Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Happy Player ve ben bugün yeni bir video yapıyorum. Yeni bir oyun oynuyorum. Ee, gördüğünüz gibi Free Fire'da oynuyorum. Bu e, Free Fire e, adlı oyunu.
When you're in need, I'll protect
Eskiden ben çok oynardım bunu ama e, indirdiğimde hesabım silinmiş. Evet. Silindi. Aa, o zamana kadar birkaç gün böyle para topladım, kendime yoldaş aldım ve bir tane daha bir tane saçma sapan bir adam aldım.
When you're in need, I'll protect
Yani çok yükselmedim ama gümüş e, şeyine kadar gelebildim. Ha, bu arada adım Hacı doksan bir. Arkadaş olmak isteyenler arkadaş olsun. Başlayalım. Bekleme süresi on beş saniye. Neyse siz biliyorsunuz yani Free Fire oynayan kişiler biliyorlar. Bu e, işte nasıl diyeyim, Brawl Stars gibi yani. Savaşıyorsun, orada da harita seçiyorsun, puan kupa topluyorsun, ee, başka level'lara falan gidiyorsun öyle. Ben şu anda dokuzuncu onuncu level olabilirim diye hatırlıyorum ama öyle. Neyse şimdi başlıyoruz. Evet.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Şimdi ben olsam hemen ligden bir yerden böyle yavaşça başlamak isterdim. Ama ilk önce böyle hangi yeri seçerim? Böyle hiç kimse olmadığı yeri seçelim bence. Nereye seçelim? Hmm. Ben oradaki adayı görüyorum, sen sondaki orayı seçeyim ya da hangarı mı seçeyim, nereyi seçeyim? Neyse bir yere gideriz, buradan değil de biraz böyle yukarıya falan gidelim bence. Buraya girmek istemem. Böyle farklı bir yere gitmek istiyorum. Yanımda hiç kimse yok değil mi? Yok. Neyse bu hangara geliyoruz. Yavaşça. Tamam. Yavaş. Ay. Ah, dur yok. Tamam hemen aldık hemen. Buradan hemen koşalım. Buradan aldıkları eşyalarımızı. Ha, burada bari silah çıktı. Ha, evet evet. Çok güzel bir silah bulduk arkadaşlar. Şey alalım. C. Alalım ki lazım bize kurşun falanlar. Yanlarımda hiç kimse yok diye düşünüyorum. Evet yok. Bunu yiyelim hemen. Mantar burada. Bu bizim şeyimizi yükseltir. Nyam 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 nyam. Tamam, başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Tamam. Ee, burayı, burayı bilmek için üç bin e, Free Fire Party. Ne? Bunun adı ne? Neyse adını bilmiyorum ama bu para biriminden lazım bize. İlk önce biz bir dümdüz koşalım, ne var ne yok diye bir bakalım. Aha birisi bana vuruyor. Bakalım.
Arkadaşlar ben mi kör müyüm yoksa ben göremiyorum. Nerede lan bana vuruyor? Oh man. Aha ben körmüşüm. Ben körmüşüm, göremedim, oradaymış. Başka bir şey yok. Toparlayalım biraz. Duralım. Tamam. Aa şunu kullanalım, çok güzel. Orada da önde bir araba var. Bir ara olarak birkaç kurşun atalım buraya. Aha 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 aha. Bir an kaç kişi beni öldürüyor. Lan dur dur dur. Aha. Bak küfür edeceğim. Hayır. Ah be. Hayır be, hayır. Lan. Oğlum kördüm lan, göremedim. Hatta bir de var ya canı öyle bir az kaldı ki. Öyle bir az kaldı ki ya. yirmi beşinci sırada öldük ya. Ne silahım da güzeldi, her şey güzeldi lan. Ben kördüm, daha önceden şeye baksaydım keşke ya da canımı mı yükseltseydim, ne yapsaydım. Harbiden ya. Bir anda orada bir adam var, eşyaları toparlamaya çalışıyorum. Bir anda arkamdan tıt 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 vuruyor. Anlamadım nerede diye bakıyorum, oradaymış. Neyse hadi çabuk zamanımı da alma da e, oyuna başlayalım. Hah tamam. Neyse bu sefer biraz daha dikkatli olmamız lazım. Gördüğünüz gibi ben de yani Free Fire'da çok oynama, oynamayı bilmiyorum yani. Noob'um. Evet, pro değilim. Belki pro olanlar e, bana bir şeyler söylesinler. Belki onlar bilirler midir ne. Ne? Sen hayırdır kardeş bana vuruyorsun. Tamam.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Tamam hangi saat kulesi mi ne? Saat kulesi ne? Hadi fabrikaya öyle bir uzak yerlere mi insan? Saat kulesinde çok bir şey var. Tamam boşver hemen. Oho iki tane para verecekler şimdi bize. Tamam hadi çabuk in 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 in. Buradan iki yüz aldık. Oha silaha bak. Lan bu tek seferde bayağı iyi şey vurur he. Şimdi ise biz hemenlikten fazla bir kurşun toparlayalım. Aha, yine bana birisi vuruyor. Kim lan bu?
Arkadaşlar ben mi kör müyüm yoksa ben mi göremiyorum? Buradan vurmuş olabilir mi? Herhalde ben körüm, göremedim. Şimdi bakalım burada. Yok yok, bana şey lazım. Aha aha aha. Kim bana vuruyor lan? Lan ben körüm, buradaymış. O bir de kaçıyor ya.
Double kill.
Al hepsini al. Tamam. Aha aha. Sıçıldık sıçıldık. Yat lan yat yat. Affedersiniz, burada ben sırf böyle küfür ettim. Gel hadi hadi gel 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 gel. Hayır. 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 Yine kaybettik. Nasıl öldürdüğünü anlamıyorum ama. İkinci seviyeye gelmedik neyse. İki kişiyi öldürdüm. Çok az yani. Genelde ben yirmi kişiyi öldürdüğümü hatırlıyorum. Bir keresinde kazandığım yirmi kişi öldürmüştüm. Tabii ki ilk başta çok kolay. İlk başta bayağı kolay. Gerek yok. Gördüğünüz gibi burada gece panteri var bende. Ee, yani ben e, sevmiştim yani, onu almak istemişim. Aldım. Evet. Şimdi beklememiz lazım. Zor bir oyun. Biz şu anda kaçıncı rounddayız? Üç, üçüncü roundda mısınız? Öyle dördüncü mü öyle? Bak Free Fire'da böyle olmanız lazım böyle. Böyle hemen ipten yatıyorsun, kalkıyorsun, kalkıyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun, atlıyorsun, atlıyorsun. Piu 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 piu. Öyle olman lazım ki şey olmasın yani. Sana daha çabuk vurmasınlar ya da çok şey yapmasınlar. Sen de onları ba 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 ba. Var mı Free Fire'da öyle yani kulakla otuz kırk kişiyi öldüren bir Free Fire'ci var mıdır? Hı? Tek kulakla sadece.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Şimdi nereye inelim? Bir yere inmemiz lazım. Böyle hiç kimse olmadığı yere. Oraya herhalde. Yani bana göre hiç kimse yok orada. Ya da bu köprüye mi insek diyorum. Tamam, şuraya ineceğiz. Çabuk inelim ki birisi şey yapmasın, gelmesin. Kalk. Hemen güzel bir silah bulduk. Bu binaya girelim. Oho, burada bile. Tamam, yedik. Başka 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 buraya girelim. Tamam. Oho, çok güzel bir silah bulduk lan. Bunu alalım. Bence bu iyi. Oo, satın alma bir şeyleri var. Aslında pek de bir şey almayalım. Aha, ben birisini gördüm burada. Ben burada az önce birisini gördüm buradan böyle giderken. Yok. Neyse. Hatta ben bu Free Fire'da size bir şey göstermeyeceğim böyle önemli şeyleri. Ben sadece burada oynadığımı göstereceğim. Nasıl mı göstereceğim. Eğer merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Oo, bu böyle güzel bir şey belli. Oh, tamam, şimdi her yeri doldurduk mu? Dur lan, evcil hayvanımı şey yapmam lazım. Çağır bakayım. Yoldaş şu an cevap verdi, evet. Lan bu kadar küçük mü bu? Oğlum aldığımda otuz kırk şeydi lan, çok büyüktü. Ben sanırım bu kadar küçücük mü? Böyle bir büyüğü falan yok mu? Orada bu küçücük minicik küçücük bir şey lan bu. Ama korkutucu bir seviyede. Adını da ne koyalım? Gece Panteri. Adı da Gece Panteri. Neyse. Biraz büyük olmalı. Yani aldığımda çok büyük gözüküyordu. Aha bak orada birisini görüyorum.
Oo, güzel. Hiç bile görmedi, arkasına bile bakmadı ki ben oradaydım diye. Bakayım buna. Hmm, burada da böyle bir yüze bir silah bir şey var. Bence şunu değiştirelim. Evet, güzel ya, aldık yani bence. Güzel. Ben bence aha, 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 aha. Lan böyle kaçıyor bir de. Lan ölsene. Bak. Oha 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 oha. Lan oğlum ne şey, ilaca basıyordum, ilaç çok çalışmıyordu lan. Lanet olsun şey. Abi bak köre bak, köre bak, arkasında olan sen görmüyor musun harbiden ya. Neyse arkadaşlar, benim sinirim bozuldu, ne yapayım, ne yapacağımı bilemedim. Şimdi ne yapacağımı bilemedim ya. Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ben e, bunu bu tarz içerikleri sevdiyseniz abone olup şey olun. Ya, yani söyleyeyim. Neyse. Abone olup like atın eğer böyle devamını istiyorsanız. Bu pantolon. Başka ne diyeyim? Başka bir şey gerek yok. Mağazaya girek, son olarak bir bakalım ne var ne yok diye. O, o silahlara bak. Mağazaya git. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bay bay.